Değerli izleyenler, İspanya hükümeti Gazze'ye desteğini sürdürüyor. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Gazze'de barışı tesis etmeye yönelik adımlara İspanya'nın aktif katkı sunabileceğini söyledi. Gazze'de barışın sağlanmasının önemine vurgu yapan İspanya Başbakanı, Gazze için oluşturulacak barış misyonunda İspanyol askerlerinin görev alabileceğini açıkladı.
Avrupa'da soykırım altındaki Gazze'ye destek veren ülkelerin başını çeken İspanya'dan yeni bir Gazze adımı daha geldi. Başkent Madrid'de düzenlenen Büyükelçiler Konferansı'nda konuşan İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Gazze'de kalıcı barışın bir an önce sağlanması gerektiğini kaydetti.
Porque es evidente que vivimos en un mundo nuevo, un mundo más multipolar si cabe, más hostil, más desordenado, un mundo en el que las normas, las reglas que han sostenido la convivencia global durante décadas ya casi no cuentan, o al menos da la sensación de que casi ya no cuentan, después de lo que estamos viendo durante estas últimas horas y estos últimos días.
Filistin devletinin güvenliğinin sağlanması gerektiğine vurgu yapan İspanya Başbakanı, Gazze'de barışı tesis etmeye yönelik adımlara İspanya'nın aktif katkı sunacağını söyledi. Sanchez, Ukrayna'da ateşkes sonrası kurulması planlanan barış gücü misyonuna İspanyol askerlerinin katılmasının gündemde olduğunu hatırlatarak benzer bir modelin Gazze için de uygulanabileceğini ifade etti.
Creo que es relevante que se escuche la voz clara de España a la hora de denunciar la amenaza a la integridad territorial de un Estado.
Sanchez, bu görevin ancak İsrail ve Filistin olmak üzere iki devletin bir arada yaşamasıyla sonuçlanması gerektiğini vurguladı. İspanya'da halkın Gazze'ye desteği de sürüyor. Madrid'de güvenlik gerekçesiyle seyircisiz oynanan Real Madrid-Maccabi Tel Aviv basketbol maçında İsrail protesto edildi. Madrid'de 250'den fazla sivil toplum kuruluşunun destek verdiği gösteride İspanyollar Özgür Filistin sloganları attı. Gazze'de işlenen soykırım nedeniyle İsrail protesto edildi.